Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Ranch Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümü izlemeyenler için karta solda sağda bir yere koyarım. Gidin o bölümü izleyin, sonra gelin bunu izleyin. Daha anlamlı olur. Ee, biliyorsunuz tavuklarımızı almıştık. İlk bölüm. Şöyle göstereyim. üç, beş, beş, altı tane var işte. Sayısını ben de unuttum. Bu arada bildirim geliyor. Pardon. Herhangi bir yumurta gelmemiş. Daha vermemişler bize yumurta. Şimdi bugün bu evi tamamlamaya çalışacağım birazcık. Bir de yeni bir araba almak istiyorum açıkçası. Bakayım ne istiyordu bu. Tamam, şöyle yapacağız bugün arkadaşlar. Bir araba alacağız. Kredi çekip. Çünkü ben bu arabadan sıkıldım. Açık konuşayım. Çok yavaş. Dönmüyor. kırk dört maksimumuz var ya. Arada kırk beş oluyor şimdi, hakkını yemeyelim. Şu an onu izliyorum. kırk beş olacak mı diye. Ol lan. Yok, o özelliğini kaybetmiş. Kaç paramız var bizim? iki yüz seksen dokuz sanırım. Video kaydından <laughs> göremiyorum. Banka burada. Buraydı değil mi lan banka? Dur bakayım. Şuraya bakayım. Bura araba satın alma yeriydi. Şura banka. Bir de hemen yan yana yapmışlar. Haide Bank. Haidel Bank. Evet. Merhabalar hanımefendi. Nasılsınız bugün? Teşekkürler. İsterseniz bir gün şurada çiftlik kurdum. Ziyarete gelebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ne yapalım? Hangisinden alsak? iki bin beş yüz dolar. otuz süre. Geri ödemesi kaç? Yüzde fa geri ödeme göstermiyor. Neyse. Ee, bin dolar bir alalım. Dur bir dakika, arabanın fiyatına bakıp öyle alalım. Şimdi boşuna kredi almayayım. Aynı krediden iki kere de vermiyorlar. Şunu almayı plan... Yok, bu değilmiş, pardon, dur. Selamünaleyküm dayı. Hemen şöyle, evet. Bunu almayı düşünüyorum. Pick up. Gördüğünüz gibi üç tane domuz, bir tane inek, iki tane keçi. Bunlar sığıyormuş yani. Şöyle diğer arabalara da baktığımızda bu da bir pick-up ama bu pek hoşuma gitmedi. Kamyonet var. Bu çok pahalı ve gereksiz bence oyunun başı için. Su. Bunlara herhangi bir hayvan koyamadığımız için gerek yok. bin altı yüz dolar. Şu pick-up'ı alacağız. Bize biraz indirim olmaz mı? bin beş yüz olsa. Yani buralıyız biz de, yabancı değiliz. Ee, bin dolar alsak kaç paramız var oğlum bizim? Göremiyorum ki. bin üç yüz dolarımız var. O araba bin altı yüz dolar.
Düşünüyorum. Şimdi bin dolar bunu alsak, tamam mı? bin iki yüz altmış dokuz dolar olacak. Hayvan mayvan vursak bin beş yüz dolara getirir miyiz? Hiç uğraşmayalım, biz şundan alalım bir tane. Heh. Çünkü şimdi hayvan mayvan hiç arayamam. İflastan kurtulma. Kredi çektik. Şimdi bu arada bayağı da para kalacak üzerine. Araba bin altı yüz dolardı değil mi? Devam et. Hoşça kal, bir sus. Keşke konuşarak alabilsek. bin altı yüz dolar gitti. Kaç dolarımız kaldı? bin yüz doksan sanırım. Video kaydını tam onun üstüne koymuşuz. Direkt orada çıkıyor video kaydı, değiştiremiyoruz sanırım. Bu burada kalsın. Bunu alırız bir ara. Şimdi yeni arabamızı aldık. Bir dakika. Dön. Arabaya. Oğlum. Bir dakika. Arkadaşlar. Ekran resmi almam lazım. Tamam, aldım sanırım. Sanırım aldım. Bindik arabamıza. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bununla kalan paranın aman heh, az daha vurduk. Kalan parayla e, çimento alalım. Bir de kalas alalım. Kapağımızı açıyoruz. Geldik. E, ne alalım? seksen kilo çimento lazımdı bize. iki yüz elli kaç oldu? elli. elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen. Tamam. Birkaç tane de kalas. beş yüz dolara evimizi de yapıyoruz. Şu kalasları öne koyalım. Alta daha doğrusu. Şöyle. As- acaba evle mi bir fotoğraf çekinseydim ya? Ama araba daha iyi ya. İkisi bir. İkisi bir. Çok mantıklı geldi şu an. Tamam, ikisi bir. Kapak fotoğrafında ikisini bir koyarım. Şöyle. Şimdi biz batmamamız için şu tavukların bize yumurta vermesi lazım acilen. Yoksa biz batacağız. Evet. Normalde ben hiç böyle parayla almam bu şeyleri, kalasları da. Şimdi çok uzun sürüyor yapması, biliyor musunuz? Konuşamadım. Sizi de sıkmak istemiyorum. Orada bir boş yer görmüştüm. Şuraya olmuyor mu? Hocam. Heh. Bu bu kadar büyük mü? Ha lan, bu elli kilo. Ben de diyorum bu niye diğerlerinden büyük?
Şunu üste koy artık. Şükür. Ya Rabbi şükür. Şunu şu köşeye bomboş koyacağım mı? Neden? Lan koy artık. Heh, kaçırıyorum ayarı. Son olarak bu. Şunu da üste koy da hiç uğraşmayın ya. Heh. Şuna hiç dikkat etmeyin. O oyun hatasıdır hocam. Hemen. Allah'ım arabalar niye dönmüyor bu oyunda? Çevir şu zıkkımdan, ne korkuyorsun? Çevir şu direksiyonu, çevir. Hop. Bu arada arabamızın rengini değiştirsek mi ya? Çünkü ne kadar var? Neyse şu anki rengi güzel. İlerleyen zamanlarda değiştiririz. Daha çiftlik miflik yapacağız bu arada. Oo. Domuzlara, ineklere çiftlik yapacağız ya. Çok işimiz var. Hocam dur. Ne olur dur. Dur ulan artık. Heh. Evimizi bitiriyoruz hemen. seksen çimento ve lan dur arabaya bindim. Kalas. Koysana. Lan tüm düğmeleri şaşırttım şu an. seksen çimento doğru hesapladım değil mi ben? Tamam doğru. Kalasları da şöyle koymak inanılmaz eğlenceli ya. Bunu koyduk mu? Ha, koymuşuz. Merdiveni yap hocam. Hocam merdiven. Ha. Şunları daha nereyi? Şu çatıyı yapayım. Arka taraf boş kaldı. Hemen alalım. Ben bunları bir kapak fotoğrafına sığdırabileceğim mi lan? Aklımda deli sorular. Şu merdiveni yapalım. Merdiven. Heh. Şuna da. Evet, bir anda ev oluşacak. Hazır olun. Yetti mi? Bu kadar mı? İnşaat alanında biri duruyor. Ben, biri benim. O ben oluyorum hocam. Evin sahibi. Ta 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 tam. Evet. <laughs> Biraz sonradan geldi ama bu fazlalık. Şunu garajımıza koyalım.
Koy. Heh. Arabamızın önü mü yamulmuş, bana mı öyle geldi? Ya yok, böyleymiş. Çünkü normalde yamulma yok. İstersen arabayı dağdan taştan at, yine bir şey olmuyor. Bu arada yağmur geliyor galiba. Galiba fazla oldu, yağmur yağıyor şu an. Evet, evimize hemen bir girelim. Hop. Şurada bir radyomuz var. Kapa lan kapa şimdi. Teliflidir meliflidir. Başımızı yakmasın bizim. Eşya depomuz. Buraya istediğimiz şeyleri koyabiliriz. Ama biraz küçük. Üst kat asıl olayımız. Burada yatağımız var. Güzel bir televizyonumuz var. Bu arada televizyon açılıyor. Ama müzik var. Lan bir tane mi kanal var? Bir tane daha vardı sanki. Ben daha önce oynadığımdan biliyordum, bir tane daha vardı. Ama çıkmıyor. Demek ki kaldırmışlar. Bir tane geyik kafası. Şurada bir tane tablomuz var. Burada da sanki çok okuyormuşuz gibi kitaplarımız var. Devam edelim. Evet, burada da takılıyoruz. Evimiz böyle genel güzel. Şimdi kaç paramız var? altı yüz kırk üç sanıyorum. Şu video kaydını taşıyabilirsem sola taşıyacağım. Sizin yeminiz ananı satayım. Neyi unuttuk biliyor musunuz? Bunlara su vermeyi unuttuk arkadaşlar. Hemen. Hemen su almaya gidiyorum. Hemen hemen hemen. Hayvanları susuzluktan öldüreceğiz. Marketçi abla bekle, geliyorum. Hayvanlar susuzluktan ölecek anasını satayım. Ben de diyorum bu hayvanlara bir şeyi unuttum ama ne? Aklıma gelmiyor. Hop. Suyun da hemen nasıl olduğunu göstereyim. Şayet ben ilk su aldığımda çok zorlanmıştım. Koyamamıştım bir türlü. Araba kükrüyor lan. Neyse, resmen kükredi. Suyumuzu da alıp bu bölümü bitirelim. Bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm biraz kısa mı oldu ya? Bu arada ben ta bölümün başında kendi içimden dedim ki abone olup like atın diyecektim. Kendi kendime dedim bunu yani, hatırlattım ama gelin görün ki demeyi unuttum. Kısmet şimdiyeymiş. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Ee, metal kova güzel. Aldık.
Zaten abone ol ibaresi geliyor alta. Hop şu kovayı da Bismillah. Lan oğlum ne olur ne olmaz, ben bir de ahşap kova alayım. Şimdi o kova olmaz falan. Ben geri dönerim. Vallahi sıkıntı. <laughs> O yüzden al şunu. Ovoskop da mı alsak? Yumurtaların içinde civciv olup olmadığını gösteriyor. Alayım mı lan? Yok abi, şu an param yok. Ovoskopu da alırsak, her şeyi en baştan alırsak olmaz. Hem seri kısa sürer hem de batarız. Batmamayı planlıyorum. Şu an çok açıldım. Ayağımı yorganıma göre uzatmadım açıkçası biraz. Şu araba için biraz erken oldu. Ama olsun. Şimdi önümüzdeki tüm... Aman aman. Önümüzdeki tüm bölümler final yapana kadar kredi ödeyeceğim. En azından ödeyecek paramız var. Bu da bir gelişmedir. Şimdi çok kısıtlı olması lazım her şeyin. Yemek, su birer birer alacağız. Keşke şu oyunda kendimiz de yiyebilsek yani. Biraz saçma oldu. Kendimiz yiyip içebilsek daha güzel olacak. Hani bu adam aç, susuz mu kalıyor? Bu adamın canı yok mu? Değil mi? Bana hak verdi bence. Şunu şuraya atalım. Sen de gel. Bu su var idi. Şöyle koyalım. Bir düzeleyim. Ha, tamam. Şöyle koyduk bunu. İkili yere E tıklıyorsunuz ve bir nokta yedi, üç nokta beş, altı nokta iki, yedi ve son olarak yedi nokta yedi olacak galiba ama olmadı. Niye? He, bu full yedi idi değil mi? Pardon. Pardon. Tamam. Şu an full. Bunlar gelip buradan içiyor. Bakalım yumurta vermişler mi? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada da mı yok lan? Şurada bir daha bir bakayım. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Batmış bulunmaktayız. Arabam nerede benim? Şu arkasındaki kovayı alayım, eve koyayım bari. Buna ileride süt şey yaparız. Sağarız. Almaya gerek yok. Koyulan. Heh. Kapatalım. Hemen bir ekran fotosu alalım ve bitirelim. Hadi artık. Çalıştırmıştım ama basmıştım o düğmeye.
Şöyle bir o kadar açılma. Lan bir dur. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugün de bitmek üzere. Gördüğünüz gibi saat üç kırk beş oyunda. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Ben gider o arabayı da alırım. O orada kalmaz. Onu da şu garaja atarız. Tamamdır. Evimiz oldu. Arabamız oldu. Tavuklarımız bizi batıracak gibi hissediyorum ama hayırlısı. Oğlum bir tane yumurtlayın lan. Alo. Pişt. Siz boşuna mı aldık biz buraya? Gık. Anca gık. Yumurta yok. Aha bir tane yumurtlamışlar. Vallahi yumurtlamışlar. Hop. Koyduk. Güzel. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Yumurtayı da gösterdiğimize göre finali yapabiliriz. İkinci bölümün sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.